Merhaba sevgili bilim meraklıları. Evde kolayca yapabileceğiniz şaşırtıcı ve eğlenceli deneylerle bilimin ne kadar eğlenceli ve erişilebilir bir yüzü olduğunu keşfetmeye hazır mısınız? Bu video boyunca volkan patlatma, lav lambası, gökkuşağı katmanları ve görünmez mürekkep gibi basit malzemelerle harikalar yaratacağız. İlk heyecan verici deneyimizde kendi mini volkanınızı evde patlatın. Biraz karbonat ve sirke kullanarak kırmızımsı lavların nasıl fışkırdığını, köpürdüğünü ve taştığını yakından görün. Bu klasik reaksiyon her seferinde izleyenleri büyüler. Bu basit ama etkileyici kimyasal reaksiyon, sirke gibi bir asit ile karbonat gibi bir bazın birleşimiyle karbondioksit gazı üretir. Bu gaz da baloncuklar oluşturarak volkan patlamasını sağlar. Tamamen güvenli malzemelerle evde tekrarlayabileceğiniz harika bir bilim gösterisi. Şimdi sıra ev yapımı lav lambasında, bir şişe su ve bitkisel yağ kullanarak yağ ile suyun neden hiç karışmadığını ve nasıl ayrıştığını gözlemleyin, ardından renkli damlalar ekleyerek büyülü bir etki yaratın. Alka-Seltzer tableti şişeye eklediğinizde, çıkan gaz kabarcıkları renkli su damlacıklarını yağ tabakasından yukarı taşıyarak, tıpkı gerçek bir lav lambası gibi büyüleyici bir yukarı aşağı hareket yaratır ve saatlerce izlenebilir bir gösteri sunar. Yoğunluk farklarını keşfetmek için renkli bir gökkuşağı deneyiyle devam edelim. Farklı renklerde boyanmış su dolu bardakları hazırlayın ve her birinin yoğunluğunu nasıl değiştireceğimizi görelim. Her bardağa farklı miktarlarda şeker ekleyerek suyun yoğunluğunu artırın. Sonra şırınga veya damlalık yardımıyla renkli şekerli suları dikkatlice bir tal bardağa üst üste dökün ki katmanlar karışmadan kalsın. Bu muhteşem deney, sıvıların yoğunluk prensibini en görsel şekilde kanıtlar, her katman kendi renginde ve net sınırlarıyla kalır, evde yapılabilecek en renkli ve eğitici bilim gösterilerinden biridir. Son olarak, doğal bir limon suyuyla görünmez mürekkep yaparak gizli mesajlar yazmaya ne dersiniz? Pamuklu çubukla limon suyunu kağıda sürün ve mesajınızın kaybolduğunu fark edin, mükemmel bir casusluk oyunu için ideal. Kağıdı hafif bir ısı kaynağına, örneğin ampul veya ılık ütüye yaklaştırdığınızda, limon suyundaki şeker ve diğer karbon bileşikleri oksitlenerek kahverengi renkte görünür hale gelir ve gizli mesajınız ortaya çıkar. Bu basit ama şaşırtıcı deneyler, bilimin laboratuvarlarla sınırlı olmadığını, mutfağınızdaki malzemelerle bile harikalar yaratabileceğinizi gösteriyor. Hemen deneyin ve bilimsel merakınızı ateşleyin. Unutmayın, gerçek bilim her yerde, özellikle evinizin mutfağında saklı. Daha fazla eğlenceli ve eğitici deney için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın.